Bell Adası Deniz Feneri'ne geldik. Bell Island Lighthouse yazıyor haritada. Burada da böyle bir oluşum var. Doğal oluşum. Biraz önce Community Museum'a gittik. Müzesine buranın da yazın çalışıyormuş. No 2 Community Müzesi diyor. İkinci Dünya Savaşı'nda buraya torpido saldırıları olmuş. Sonra Kanada hükümetiyle beraber burası torpido ağları germişler falan. Ondan sonra 4 kişi mi öldü diye bir şeyler yazıyor. Şimdi hatırlamıyorum da. Çok bir ölüsü yok yani ama buranın yani yıllarca konuşacağı bir trajedi olmuş. Bizde her gün ölüyor bu kadar insan zaten de. Bir de Community Museum'un içinde çöp kutusuna baktırdı hanım. Çöp kutusunda laptop vardı. Videosunu çektim bakarken bir hayvan ölüsü mü gösteriyor bana diye. Kutuyu açarken çöp kutusunu, <laughs> videoyu da açtım da laptop çıktı içinden. Onu da ekleyeyim bu videoya. Deniz fenerinin aşağıları böyle. Manzaramız güzel. Bell Adası Deniz Feneri. Haritada Bell Island Lighthouse yazınca sizi buraya getiriyor. Şimdi feribot iskelesine doğru Fish and Chips restoranına gidelim bakalım. Hanım bu çöp kutusunu aç dedi, bakalım ne varmış içinde. Ne var lan içinde? Oo, laptop varmış.
Распаковка с папой.
Burada feribot iskelesinde bir balıkçı var. Fish and Chips, Dixon Fish and Chips diye oraya geldik. Burada yemeğimizi yiyeceğiz. Afiyet olsun. Afiyet olsun İremci. Dönüşünüz ücretsiz. Varınca öğrendik feribota. Balık fish and chips menüsü gayet fazla ve doyurucuydu. 3 tanesi 21 dolar. 3 balık artı patates. Toplamda 91 dolar falan tuttu. 3 menü, içecekler. 20 dolar da bahşiş bıraktık. Güzeldi bugün. Feribota bindik. Dönüş yolculuğuna başlıyoruz. Son arabaları park ediyorlar.